Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası ikinci dereceden denklemler konusu set 510 birinci soru. 2x kare eksi 4x eksi 6 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 ise diyor. 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 kaçtır? Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu bir hatırlayalım. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 gibi herhangi bir ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerde kökler toplamı yani x1 artı x2 arkadaşlar eksi b bölü a'dır. Kökler çarpımı x1 çarpı x2 c bölü a'dır. Şimdi bu hatırlatmayı yaptıktan sonra arkadaşlar şu bir ifadeleri şöyle x2 ve x1 şeklinde payda eşitlersek yukarısı x2 artı x1 bölü x1 çarpı x2, yani şurası kökler toplamı, burası da kökler çarpımı olur. Şimdi kökler toplamı demiştik eksi b bölü a, yani x'in önündeki katsayının eksilisi bölü x karenin önündeki katsayı. O zaman eksi eksi 4 bölü a dediğin 2 bölü kökler çarpımında c bölü a, yani eksi 6 bölü 2. Şurası arkadaşlar 4 bölü 2'den 2 olacak. Şurası da eksi 3 olacak. Cevabımız eksi 2 bölü 3'ten B şıkkı. İkinci soru a sıfırdan büyük ve x kare eksi a artı 3x eksi a artı 2 eşittir 0 denkleminin kökleri diyor x1 ve x2'dir. X1'in karesi artı x2'nin karesi 33 olduğuna göre a kaçtır? Şimdi şuradaki ifadeyi arkadaşlar şöyle düzenleyebiliriz bakın. X1 artı x2'nin karesi eksi 2 tane x1 çarpı x2. Yani birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesinden o iki katı ifadesini çıkarttığınız zaman şu x1'in karesi artı x2'nin karesi ifadesini bulmuş olursunuz. Şimdi burası kökler toplamı yani eksi b bölü a. O zaman eksi eksi a artı 3 bölü 1'den şurası direkt a artı 3. Yani a artı 3'ün karesi artı şurası da kökler çarpımı c bölü a. Yani eksi a artı 2 bölü 1'den eksi a artı 2. Eksi de şuradan varsa a artı 2 oluyor. Yani 2 çarpı a artı 2 eşittir 33. Şimdi bu ifadeyi açıp düzenlediğimiz zaman arkadaşlar en son şöyle a kare artı 8a eksi 20 eşittir 0 şeklinde bir denklem buluyoruz. Şurayı a, a, şurayı da 10'a eksi 2 şeklinde ayırsak çarpımları eksi 20'yi toplamları artı 8 verecek şekilde buradan a eşittir 2 ve a eşittir eksi 10 şeklinde iki tane ifade bulduk. Burada a'nın sıfırdan büyük olduğunu söylüyor. Dolayısıyla burada sadece 2 olan sayıyı alabilirim. Cevabımız B şıkkı.
Üçüncü soru, yukarıdaki torbadan üzerinde terimler yazılı olan 3 top çekilip kökler toplamı en büyük olacak ikinci dereceden bir denklem oluşturulacaktır. Birbirinden farklı iki gerçek kökü olan bu denklem aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi A şıkkına bakalım. X kare artı 12x eksi 48 diyor. Şimdi burada böyle bir ifade yazılabilir mi? Öncelikle ona bakalım. Bir kere arkadaşlar sadece x kare gibi bir ifade olmayacağı için böyle bir ifade yazılamaz. Bakın 12x var, eksi 48 var fakat şuradaki x kare ifadesi yok. Dolayısıyla A şıkkını eledim. İkinci ifadeye bakalım. X kare eksi 4x eksi 48. Şimdi 2x kare var. Evet. Eksi 4x bakıyoruz. Eksi 4x gibi bir ifade de yok arkadaşlar. Dolayısıyla bu da yazılamaz. Yani kökler toplamının ya da en büyük olacak şekilde diyor da öncelikle bir denklemin yazıp yazılmadığını da bakmamız lazım. Üçüncü şıkka bakalım. 3x kare diyor. Yine bakıyoruz arkadaşlar. 3x kare artı 3x kare diye bir ifade yok. Zaten bu da yazılamaz. D'ye bakalım. Eksi x kare artı 12x eksi 8. Evet, böyle bir şey yazılabilir. Bakın eksi x kare var. 12x var ve eksi 8 var. D olabilir. E'ye de bakalım. X kare eksi 48x artı 36 diyor. Böyle bir bakın x kare gibi bir ifade yok. Eksi 48x gibi bir ifade de yok. Dolayısıyla bu da zaten yazılamaz. Zaten tek yazılabilen denklem arkadaşlar D şıkkı. Cevabımız D'dir.